Merhabalar, Örgühaneme hoş geldiniz. Bugün sizlere ister bebek örgülerinizde, ister çocuk örgülerinizde, isterseniz de yetişkin örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir örnek hazırladım. Hemen örneğimize yakından bakalım. Örneğimizin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Bu arada örneğimiz 12 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben size anlatım yaparken yine her zamanki gibi örnek üzerinde göstermek istiyorum. Örneğimiz tam buraya kadar 12 ilmek. Ben size iki motif üzerinden hemen buraya kadar anlatım yapacağım. Bunun için 24 ilmek artı 2 de kenar ilmeği olmak üzere toplamda 26 ilmek üzerinden anlatıma başlayacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen başlayalım. İlk sıramızda kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Bir tersten sonra iki ilmeği sağa doğru yer değiştiriyorum. Öndeki ilmeği atlıyorum. Arkadaki ilmeği alarak sağa doğru yer değiştiriyorum. Ve bunları düz olarak örüyorum. Arkasından iki tane ters. 1, 2 ve 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bir tane ters. Buraya kadar bir motifimizi bitirmiş olduk. Tekrar ikinci motifimiz için en başa dönüyorum. Bir ters. Bakın iki motif birleştiğinde de arada iki ters olmuş oldu. Bir tersimiz sağdaki motife, diğer tersimiz ise soldaki motife ait. Bir tersle başladık ve yine iki ilmeği sağa doğru yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Arkasından iki tane ters.
Ve 6 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bir ters örerek ilk sıramı bitiriyorum. Kenar ilmeği. Örgümüzün arka yüzünde ve ikinci sıramızda ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. Ve örgü boyunca da bu şekilde öreceğiz. Yine düz ve tersler ters. Ön yüzümüzde ve üçüncü sıramızda ise yine birinci sıramızı tekrar ediyoruz. En baştaki bir tersi örüyorum. Arkasından yine iki ilmeği sağa doğru yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Arkasından iki tane ters, 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve bir tane ters. Birinci motifi yine bitirmiş olduk. İkinci motif için yine tersle başlıyorum. Bir ters, iki ilmeği sağa doğru yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Arkasından yine iki tane ters, 6 tane düz, 2, 3, 4, 5, 6 ve bir tane ters. Kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine aynı şekilde örüyoruz. Terslerimizi ters, düzlerimizi düz. Ön yüzümüze ve 5. sıramıza geldik. Bu sıramızda yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra en baştaki bir tersi örüyorum. Yine arkasından iki ilmeği sağa doğru burgu yapıyorum. Düz olarak örüyorum. Ve arkasından iki tane ters.
Burada 6 düz ilmeğimiz vardı. Bu 6 düz ilmeği sola doğru burgu yapacağız. Bunun için öndeki 3 ilmeği atlıyorum. Arka kanattan 3 ilmeği sol şişime alıyorum ve sola doğru burgu yapıyorum. Hepsini bir şişe toplayıp hepsini düz olarak örüyorum. Ve burgudan sonra bir tane ters. Yine burada bir motifimizi bitirmiş olduk. İkinci motifimiz için yine bir ters ilmekle başlıyorum. 2 ilmeği sağa doğru burgu yapıyorum. Daha doğrusu yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Arkasından 2 tane ters ve yine 6 düz ilmeği sola doğru burgu yapıyorum. Öndeki üçünü atladım. Arka kanattan 3 ilmeği alarak öndeki 3 ilmekle sola doğru burgu yapıyorum. Ve düz olarak örüyorum. Burgudan sonra bir tane ters ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü yine aynı şekilde örüyoruz. Ön yüzümüze ve 7. sıramıza geldik. Bu sıramızda yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra ara örneğimi örüyorum. Bir ters, 2 ilmeği sağa doğru yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Ve arkasından 2 tane ters. Burgu yaptığımız kısma geldik. Burada bir tane düz örüyorum. Arkasından 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Şişimi burada 1, 2 kere doluyorum ve 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir tane düz ve bir ters. Buraya kadar yine bir motifi bitirmiş olduk. İkinci motifimiz için yine bir tersle başlıyorum. Bir ters, 2 ilmeği ara örnek için sağa doğru yer değiştiriyorum. Düz örüyorum ve 2 tane ters.
Yine burgulu kısma geldik. Bir tane düz örüyorum. 2 ilmeği sağa kesiyorum. Yine burada da şişimi 2 defa doluyorum. Ve 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Bir tane düz ve bir ters. Kenar ilmeği. Örneğimizin arka yüzünde ve 8. sıramızda bu sırayı göstermem gerekiyor size. Düzü düz örüyorum. Tersi ters örüyorum. Ta ki iki kere doladığım yere gelene kadar. Bakın burada iki kere dolamış olduğum yere geldik. Bir defa ters örüyorum. İlmeğimin birini açıyorum. Bir defa da düz örüyorum. Ve yine iki kere dolamış olduğum yere gelene kadar tersi ters, düzü düz örmeye devam ediyorum. Tekrar iki kere dolamış olduğum yere geldim. İlmeğin birini, daha doğrusu dolamış olduğum bir katı bir ters olarak örüyorum. Birini açıyorum ve tekrar aynı yere bir kere de düz olarak örüyorum. Ve yine tersimi ters, düzümü düz olarak örmeye devam ediyorum. Ve kenar ilmeği. Örneğimizin arka yüzünü ve 8. sırasını da beraber ördükten sonra örneğimizin ön yüzüne ve 9. sıramıza geldik. 9. sıramızda kenar ilmeğimi aldıktan sonra ara örneğim için bir ters örüyorum. 2 ilmeği yine sağa doğru yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Ve arkasından 2 tane ters. Burgulu bölüme geldik. Burada 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. 2 tane düz. Doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum.
Ve bir tane ters. Buraya kadar yine bir motifimizi bitirmiş olduk. İkinci motif için yine bir ters örüyorum. 2 ilmeği sağa doğru yer değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Ve 2 tane ters. Yine burgulu bölüme geldik. 2 ilmeği sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. 2 tane düz. 1, 2. Doluyorum. 2 ilmeği sola doğru kesiyorum. Ve sonda kalan bir ters ilmeğim ve kenar ilmeği. Örneğimizin arka yüzünde ve 10. sıramızda kenar ilmeğimi aldıktan sonra yine düzleri düz, tersleri ters ve dolamış olduğum ilmekleri de ters olarak örüyorum. Dediğim gibi tersler ters, düzler düz ve dolamış olduklarım da ters. Sonda kalan bir düz ilmek ve kenar ilmeği. Arka yüzümüzü de ördükten sonra örneğimizi önlü ve arkalı olarak toplamda 10 sıra örerek bitirmiş olduk. 10. sıramızdan sonra yine ilk başa yani birinci sıramıza dönerek örneği tekrar baştan kuruyoruz. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.